Apple, iPhone on altı serisini tanıttı. Yeni iPhone altı nokta bir inç iPhone on altı ve altı nokta yedi inç iPhone on altı Plus olmak üzere iki boyutta sunuluyor. Her iki model de uzay endüstrisi alüminyumdan yapıldı ve özelleştirilebilir aksiyon düğmeleri içeriyor. Bu düğmeler flash lambası, takvim gibi işlevlerle programlanabilir ve bir düğme kamera kontrolüne ayrılmıştır. Yeni iPhone'lar Apple'ın A on sekiz çipiyle geliyor. Bu çip, iPhone on ikiye göre yüzde altmış, iPhone on beşe göre ise yüzde kırk daha hızlı performans sağlıyor. kırk sekiz megapiksel füzyon kamerası ile iPhone on dörde göre dört kat daha yüksek çözünürlük sunuyor. iPhone on altı yedi yüz on dokuz dolardan başlarken iPhone on altı Plus sekiz yüz doksan dokuz dolardan satışa sunulacak. Apple ayrıca Apple Intelligence adlı yeni yapay zeka özelliklerini de tanıttı. Bu özellikler dil, görüntü ve kişisel bağlamlar arasında çalışıyor. Yeni iPhone on altı Pro ve Pro Max altı nokta üç inç ve altı nokta dokuz inç ekran seçenekleriyle geliyor. Titanyum kasaları daha hafif ve çizilmelere karşı dayanıklı. iPhone on, on altı Pro dokuz yüz doksan dokuz dolardan ve Pro Max bin dokuz yüz doksan dokuz dolardan başlayacak. Ön siparişler bu cuma başlıyor.